Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyuna başlamak arkadaşlar. Böyle değişik değişik kalelere gideceğiz, böyle savaşacağız falan işte arkadaşlar. Bir değişik tarz böyle 5-6 bölüm sonra bitebilir oyun, bitirebiliriz. Benim kardeşim de çekecek arkadaşlar. Ersin yanımda şu an. Slither.io çekecek arkadaşlar. Böyle şey oyunu var, böyle kargo oyunu var.
Agraria'nın değişiği Slither.io yılan gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle işte. Şöyle yatalım arkadaşlar. Yatışımız da şöyle oldu. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar 10 dakika çekeceğim. Arkadaşlar ben çok konuşkan değilim. Kardeşim konuşabilir birazdan arkadaşlar. Evet kardeşim konuşuyor şu an.
Evet arkadaşlar, bu oyunu da ben yükledikten sonra abi.
Biraz sesli konuş kardeşim ya.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu yükledikten sonra abim oynadı. Level 3'üm şu anda. Level yükleyin.
Level arttırdım arkadaşlar.
Ateşe bir basak mı arkadaşlar?
Basalım.
Ama arkadaşlar o ateş nerede gelebiliyor biliyor musunuz? Şimdi için aşağı. Arkadaşlar bu oyunu abime ben öğrettim, hızlanmak için de onun yukarısına basacağım.
Biliyorum kardeşim. Çok
Yavaşlamak için de ne yapacağız?
Ne bilmiyorum kardeşim.
Ne?
Kesin buralarda bir yapacak.
Hava
Bu çizgi.
Ateş atabiliyorsun şimdi. Çok güzel.
Bu güzel. Bu oyun bayağı bir güzel. Evet, çok güzel. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Başlayacağım.
Upgrade.
Level update olmuşuz.
Bu sefer şunu arttıracağız. Şurada bunu arttıralım arkadaşlar. Hızlı öldürebiliyorlar.
İki tane yapalım.
Şunu iki tane yapalım. Evet, şunu böyle mi oluyor?
Ya.
Şimdi yapar. Şurada domuz var arkadaşlar. Şu domuza gidip öldürelim. Yok, şuraya aşağı olabilir. Burada öldürelim. Gel lan, gel. En büyük abi. Aha abi sen büyüksün, abi sen büyüksün. Peki gel. Hepsinden büyüksün ben. Tamam arkadaşlar.
Yukarılarda evimize gidelim mi arkadaşlar?
Yok ya.
Şuralarda arkadaşlar ev var.
Biliyorum şurada göstereyim.
Şurada gördüğünüz gibi orada kara delik var. Orası bizim evimiz.
Oraya gideceğim. Şuradan atı avlıyorum arkadaşlar. Şuradan at falan avlıyorum. Şu atı da avlıyorum.
Bir tane de at avlamam gerekiyor zaten.
Bir tane yeter böyle şuradan. Vur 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 vur. Öldür. Geber. Gelmedi arkadaşlar mi? Ha bitti bitti bitti.
Abi yapamıyorum.
Evet arkadaşlar. Mesela level atladım.
Level
Speedleri arttıralım arkadaşlar. Bayağı bir yaptım ben bunları. Şu an videoya bakın kaç dakika olmuş. Hemen devam edelim. 4 dakika olmuş arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Şimdi evimize gideceğiz. O iki tane keçi avlamamız lazımmış. Ve havada şu atı vurabilir miyim? Hop, bir, hop, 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 hop. Üç atı vuramadım. Evet, o zaman eve gidelim. Kardeşim gel eve git. Oo, şu keçi var arkadaşlar. Görevimiz bu zaten. Şu keçileri öldürmek. Şu keçiyi öldürelim.
İki tane öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Ben orada iki tane var arkadaşlar.
Orada da zaten iki tane olduğu için.
Nerede bu keçiler?
Keşke ortaya bastığında gidebiliyorum ben.
İnatçı keçiler. Hop.
Keçiler kaçıyor.
Kaçıyor musun sen?
Evet. Hızlı git hızlı.
Gebertirim oğlum sizi. Gebertirim lan sizi. Gebertirim oğlum sizi. Adam mısınız?
Evet ben götürüyorum.
Kaç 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 gebertirim.
Yukarıda vur.
Nasıl bitti böyle?
Şöyle.
Hop şöyle. Şu kime çalışıyorsun? Gel gel hop fake atarlar. Ya canım öldürmem lazım arkadaşlar. Çok zor, çok zor. Domuz Kardeşim yapmıştı şimdi. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Böyle gelmiyor. İstediğinizi yapabiliyorsunuz ama öyle. Gel kardeşim, sen de kardeşim. İkinizi bir alırım arkadaşlar.
Şimdi git yoksa o kayboldu.
Hadi sen de bir level atlamışlar. Şunu da arttıralım. Hop şöyle. Ay yanlış yaptım. Pardon. 4 dakika sonra bitirebilirim arkadaşlar videoyu. Kardeşim de simetri yapıyor. Oo, bayağı paramız varmış. Bakalım ne alabiliriz. Şuradan maske alalım. Oo, benim de bu. Şöyle biraz buzumsu yapalım. Buz mu yapalım? Yok, yapalım mı? Oo, bunu yapalım mı kardeşim? Gel bakayım bir. Gel bakayım bir şunu yapalım mı? Gel bakayım aşağı. Şunu yapalım mı?
Onu alamayız. Keşke şey alsaydı, şu ateşe bas. Ateşe bir bassaydın ya.
Ona o bayağı pahalı. Gördük arkadaşlar da gördü. 10 bin lira falan işte.
İşte arkadaşlar sarı kuşumuz bir yükselek bakalım.
Niye şuradan çiftçi alalım?
Bir tane tilki, bir tane at, bir tane de domuz.
Kaçırma. Kaçırma şimdi. Ay öldürdüm lan şerefsizi. Bak iyi kardeşim. Abim şey takıyor. Ha, o da gereken kişi. Hop şöyle gidelim. Hop şöyle gidelim, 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 gidelim. Ne çocuk doğuralım arkadaşlar. Oraya gidelim. Oraya gidelim. Şöyle şöyle. Şöyle gidelim. Abicim zaten. Her şey yapalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle benim köpeği seviyor. Güzel mi? Yo. Yalan söyleme.
İlerle ilerle. Arkadaşlar bunu diğer bölümlere saklayabiliriz. Aa, giderken şurada bir at bulduk. Şunu da öldürelim, videoyu bitirelim arkadaşlar. Nerede atçık atçık atçıklar şurada atçıklar atçıklar. Nerede atçıklar? Nerede şey evet, arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Like, abone olmayı unutmayın. Bye bye.